Fox T V Gökhan Mısırlı son olarak Sayın Bakanım teşekkür ederim. Ee, az önce geçtiğimiz Cuma günü yaşanan sokağa çıkma yasağı ile ilgili e, sorum olacak. Az önce Sayın İçişleri Bakanı ile görüştüğünüzü, e, bir problem olmadığını söylediniz. E, bugün bazı köşe yazarlarından e, efendim sizin İçişleri Bakanı ile tartıştığınızı, hatta istifaya kadar gittiğinize dair bazı yazılar oldu. Bu iddialar doğru mudur? Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum. Ee, bu iddiaların doğru olmadığını altını özellikle çizmek istiyorum. Vatandaşımız dünyanın bu kadar önemli gördüğü ve dünyayı bu kadar etkileyen, dolayısıyla Türkiye'yi de etkileyen bu salgında bizlerin salgınla mücadeleye odaklanmamızı bekliyor. Dolayısıyla biz şu dönemde bütün kabine arkadaşlarım dahil olmak üzere Cumhurbaşkanımızın liderliğinde biz bu salgınla mücadeleye bir milyon yüz bin kişiye yakın sağlık ordumuzla kendimizi adamış durumdayız. Başka bir gündemimizin olmadığını, olmayacağını söylemek istiyorum. Teşekkür ediyorum. Koronavirüsle mücadelemizde ilk kez bir hastamı kaybettim. Şu anda pozitif çıkan yeni vakalarımız var.
Öncelikle hijyen kurallarına kati suretle riayet etmeli, sosyal mesafeyi olabildiğince artırmalı, zorunda olmadıkça kesinlikle evden dışarı çıkmamalısınız.
Evde kal Türkiye.